<clears throat>
Neymiş? Öğrendin mi?
Vallahi fena. Konuştum emniyetle, içerideymiş. Zeki miydi? Sorgudaymış.
Konuşmuş mu? Bir şey demiş mi?
Hayır, bir şey demiyormuş.
Biz birini yollayabilir miyiz? Avukat. İyilerden.
Serkan'ı yollayayım istersen. Ha? Rapor versin her gün.
Yok yok. Her gün değil. Sonucu söylesin. Sonucu bileyim yeter.
Ecevit, ne oluyor ya? Nereden tanıyorsun bu adamı?
Çok eskiden Sermet. Hatırlamadığım kadar eskiden. Girsen. Hava alacağım biraz. Sen kutlama istiyordun değil mi? Yapalım akşama. Gideriz işte bir yerlere. Evde buluşuruz hadi.
Şerif!
Yapabilirdi Ecevit. Hala basıp gidebilirdi oradan. Unutabilirdi. Ama onun yerine
Sarı.
ikinci ata. Yeni hayatına hoş geldin Ecevit.
Şu cakaya bak. Şu takıma bak. Şu saça başa bak. Bak.
Hayırlı olsun, sen de komi olmuşsun.
Şerifime bak be! 10 numara takım oğlum bu. Özel dikim.
Annem mi dikti? Gel bir gel.
Vallahi. Lan! <laughs> Vay be. O bayağı sensin lan. Hiç değişmemişsin be Ecevit.
Sen değişmişsin biraz.
Ya işte. Oldu bir şeyler. Zeki'den haberim var. Kimi vurduğunu da duydun.
Duydum.
Ne yapacağız? Gideceğiz değil mi Zeki'nin yanına?
Abi, Zeki öyle bırakmayacağız değil mi?
Avukatın geldi.
Avukat mı?
Torpiliniz 10 dakikadan fazla sürmez avukat. Ordu gibi girdiniz içeriye. Emniyet müdürüsü emniyet müdürü. Burada bizim borumuz öter.
Okeyimiz olaydı lan keşke.
Kardeşim! Geldiniz lan.
Vakit yok, hadi sonra sarılırsınız.
Sonrası yok kardeşim.
Var kardeşim. Şimdi sen her şeyi baştan anlatacağım bana. Firmadakiler bakıyor. Ben de üstünde olacağım. Kaç haftaya çözeceğiz bu yanlışı.
Yanlış manlış yok. Çektim vurdum Özcan'ı.
Vurmadın sen kimseyi. İtiraf etme. Bana bırak, ben halledeceğim.
Ecevit, ben bir karıncayı bile incitmedim kardeşim. Allah yukarıda. Ama çektim vurdum Özcan'ı.
Tamam, tamam sus. Vurduysan da halledeceğim.
Hiçbir şey halletmeyeceksin.
Ne demek o?
Şu demek kardeşim, seni buraya bir şeyler hallet diye getirmedim.
Ha. Niye getirdin?
Seni kardeşim buraya Zeki'nin başladığı işi bitirelim diye getirdim. Unuttun mu? Bize ne yaptılar unuttun mu? Ondan önce biz kimdik unuttun mu?